Herkese merhaba. Ayşe Fügen Arda karşınızda. Uzun zamandır söylemiyordum. Bugün günlerden 28 Şubat Pazar günü ve yarın itibariyle artık 1 Mart tarihine adım atmış olacağız. Bugün gece 12 ve Kutsal Ay'a başlıyoruz. Neden çok önemli 1 Mart? 1 Mart ve 31 Mart arasında efendim vergiler, vergi vereceğiz, vergi beyannameleri vereceğiz. Bizim konumuzu da ilgilendiren en önemli başlıklardan birisi de kira gelir vergisi. Evet, şimdi bu konuyu ele alıyorum bugün videoda. Kira gelir beyannamesi verecek Türkiye'de 2 milyon kişi var. Bu videoyu o kişiler için çekiyorum veya bundan sonra da işte herhangi bir şekilde kira geliri alacak, almayı planlayan varsa onlar için de belki ileride tekrar izlendiğinde kılavuz olur. Şimdi efendim 2020 yılında kira geliri elde eden mükellefleri ilgilendiriyor bu. Yani 2019'da elde ettiğiniz ya da 2021 yılında elde ettiğiniz kira gelirleriyle, edeceğiniz kira gelirleriyle alakamız yok. Hangi yıl? 2020 yılı Ocak ve Aralık ayları. Şimdi burada en önemli konulardan biri 12 ay kira geliri elde ettiyseniz 12 aylık bir kira gelirinin beyannamesini vereceksiniz. Ama eviniz birkaç ay boş kaldı veya kira ödeyemedi kiracı. Herhangi bir kira geliriniz olmadı o aylarda. İşte onları bir kere tahsil edemediğiniz kira gelirini ya da kira gelir olmuyor zaten o zaman. Tahsil edemediğiniz kiranın vergisini de vermiyorsunuz. Beyannamede öncelikle birinci olarak bunu aklınızda tutuyorsunuz. İkincisi kira bedeli yabancı bir para birimiyle belirlenmiş ve yabancı bir para birimiyle ödeniyorsa da kiranın yattığı tarihteki Merkez Bankası alış kuru. Merkez Bankası alış kuru üzerinden hesaplanıyor. O ay yatan kira bedeli döviz olarak yatırıldıysa eğer ve ona göre beyannamede hesaplanması yapılıyor. Şimdi en önemlilerden biri de istisna seviyesi var. Yani vergi vermeyecek olan kira geliri vergiden belli bir kısmı muaf olacak olan bir miktar var. Bu da yıllık 6.600 lira. Bu da aylık 550 liraya tekabül ediyor. Yıllık 6.600 lirasını düşüyoruz. Yıllık kira gelirinin içinden 6.600 lirayı düştükten sonra geri kalan için beyanname veriyoruz. Birincisi bu. İkincisi, eğer siz Bir kirada, yani bir dairede kirada oturuyorsanız ve bir kira geliriniz var ama bir de kira gideriniz varsa aradaki fark için beyanname vereceksiniz. Eğer bu aradaki fark da işte bu aylık 550 lirayı aşıyorsa vereceksiniz. Aşmıyorsa onu da vermiyorsunuz. Yani 2000 liralık bir yerde oturuyorsunuz ama 2500 liralık bir kira geliriniz var. O 500 liranın neydi bizim sınırımız? 550 liraydı ayda. O zaman demek ki siz kira geliri vergisinden muaf olacaksınız. Ama bunları da tabii beyanname ile göstermek zorundasınız. Aldığınız kira gelirini gösteren dekontları, banka dekontlarını veya verdiğiniz kirayı da gösteren kira kontratını ve dekontları mutlaka beyannameye eklemeyi unutmayın. Şimdi bunun dışında iş yeri kira geliri varsa bunun da sınırı 49.000 lira. Yani 49.000 liranın üstünde kira geliri elde ettiyseniz iş yerinizden kiraya verdiniz bir dükkan, bir ofis ve 49.000 liranın üstünde, yine yıllık ama bahsediyorum, üstünde bir kira geliri elde ettiyseniz onunla ilgili bir beyan vereceksiniz. Siz de aynı konutta olduğu gibi diyelim bir yeriniz var, iş yeriniz var. Siz orada bir kira veriyorsunuz ama başka bir iş yerinden de kira geliri elde ediyorsunuz. Yine aynı şekilde aradaki fark için hesaplayacaksınız ve burada da istisna tutarını lütfen unutmayın. Vergi sisteminde şöyle bir şey var. Ailede birden fazla kişi kira geliri elde ediyorsa o mülkten herkes için ayrı ayrı beyanname verilecek. İkincisi bu çok önemli. Beyannameye tabi kira geliri olan her aile ferdi için ayrı beyanname düzenlenecek. Yani anne kız ayrı ayrı aynı konuttan ayrı ayrı veya aynı iş yerinden kira alıyorlar. İkisi için de ayrı bir düzenleme yapılması gerekiyor. Ama istisna yine 6.600 lira. Yani anne için 6.600, kızı için 6.600 değil. Herkes için toplam 6.600 ama bir konutla ilgili. Eğer kira geliriniz birden fazla mülkten geliyorsa, gayrimenkulden geliyorsa, işte iş yeri de var, konut da var. O zaman toplam bütün gelirleriniz için istisna miktarı her bir gayrimenkul için, her bir kira geliri için 6.600 lira değil, toplam kira gelirleriniz için bir defa o 6.600 lirayı düşüyorsunuz. Yani birinden yıllık 10.000 lira, ötekinden yıllık 15.000 lira, ötekinden yıllık 20, bir tanesini topluyorsunuz ve 6.600 lirayı bir kere düşüyorsunuz. Her kira aldığınız gayrimenkul için her birinden 6.600 lira düşülmüyor.
Bunun dışında kural 4 neymiş? Bu arada da bakıyorum arada çünkü tabii ki arada kafada dağılabiliyor. 2002 yılı için kira hasılatı, onu söyledik, 6.600 lira kısmı istisna. Bir kişinin birden fazla konuttan kira elde etmesi halindeki istisna her bir konut için ayrı ayrı değil, onu da söyledik. Kira gelirleri için toplam bir defa. Beyan edilmesi gereken kira gelirlerini Mart ayının sonuna kadar beyannamesini veriyorsunuz ve iki taksitle ödüyorsunuz. Birincisi Mart ayında beyannameyi verdikten sonra, ikincisi de Temmuz ayında. Temmuz'un 31'i ve Mart'ın 31'ine kadar iki ayda iki taksitle ödüyorsunuz. Beyan edilmeyen, geldik bu işten kaçmaya çalışan, kaçan ya da az gösteren, yani bir şekilde biraz böyle yan çizenlerle ilgili beyan edilmeyen veya eksik beyan edilen gelir tutarı içinde bir katı oranında bir ceza söz konusu. Vergi cezasının üzerine bir de bir katı kadar tekrar bir de ceza ekliyorsunuz. Vergi ödüyorsunuz, bir de vergi kadar da cezası var. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki bir torba yasa çıkmazsa, tabii ki bir af açıklanmazsa. Çünkü hani ödüyoruz ödüyoruz sonra ödemeyenler karlı çıkıyor galiba. Neyse, o konuya girmeyeyim. Zamanında ödenmeyen vergi tutarı içinde aylık %1.6 oranında bir faiz, gecikme faizi ödenmesi gerekiyor. Yani ödemediniz mi ya o sene bir af çıkacak ya da bir torba çıkacak, bir torba affı çıkacak, bir paket program açıklanacak ya da siz bunu ceza ile ödeyeceksiniz artık, bilemem. Valla bizler ödüyoruz çatır çatır, neyse. Vergi beyannamesi verilmemesi nedeniyle de eğer beyanname vermediyseniz resmen 2 kat birinci derecede usulsüzlük cezası kesiliyor. Yani vatandaşı bulur böyle şeyler biliyorsunuz. Siz siz olun bence, nacizane ödemenizi yapın paşa paşa. Hani döner döner herkes kurtarır. Olan yine sade naif vatandaşı olur. O yüzden vergi önemli. Kira geliriniz varsa kiracıyla ilgili de probleminiz yok. Düzenli olarak o geliri elde ediyorsanız ne mutlu size. Onun da vergisini vermek durumundayız. Ama dediğim gibi eğer siz de kirada oturuyorsanız ve başka bir yerden bir kira geliri elde ediyorsanız, onlar da birbirine düştükten sonra çok da bir şey kalmıyorsa bunlardan da kaçmak çok da anlamlı değil. Yani ne kadar veriliyorsa verip kurtulmak lazım. Hani bu da artık neredeyse aldığımız havanın bile vergisi var. Konutun ya da iş yerinin olmasın mı diye gelir olarak düşünüldüğü için. Evet, bugün biraz böyle Daha esasında detayları da var ama çok da pazar pazar ya da bundan sonra seyredecekler için çok da uzatmak istemiyorum. İki tip beyanname var. Onu da çekeceğim sonra. Götürü usulüyle. Bir tip daha var. Gerçek gider olarak. Götürü gider ve gerçek gider de esasında çok önemli iki. Yani beyanname verirken bunlar da çok önemli. Bu iki konuyu da ele almak istiyorum. Bunların ikisini de başka bir videoda ele alayım diyorum. Ama siz siz olun, şu beyanname işini ihmal etmeyin. Dediğim gibi bir muhasebeciden, bir uzmandan da fikir alıp, bilgi alıp bir danışmanlık alırsanız iyi olur. Çok da zor değil gerçi. Bu videoyu izlediyseniz altında da birazcık size hazır beyanname formlarının olduğu bir link de koyacağım. Oradan da beyannameyi çıkarıp doldurursanız bence çok da zor bir işlem değil. Ödemesi belki can sıkıcı olabilir ama artık yapacak bir şey yok. Evet efendim, tekrar size kolaylıklar, sağlıklı günler, keyifli bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.